Neden terapistler var? Neden terapi mesleği ya da bilimi ya sanatı var? İnsanlar niye terapiye gidiyorlar? Eksik kalmış ebeveyn becerilerini terapist üzerinden tamamlayabilmek için terapiye gidiyorlar. Doğrusu söylemek gerekirse anneler en iyi terapistler olmalı.
Evet.
Babalar, anneler, ebeveynler. O tutumları içselleştirip geliştirebilmeleri için de işte demin sözünü ettiğimiz gibi kendini kazanması, kendi gölgelerini keşfedip onlarla yüzleşmesi, kendi çocukluğunu kurtarabilmesi. Ben hep söylerim, çocukluğuyla barışık değilse kişi kendi çocuğuyla da sağlıklı ve barışık ilişki kuramıyor. Ne yapıyor? Tekrar ediyor kendi döngüsünü. 3 yaşındaki yaşadığı bir deneyim orada takılı kaldıysa içinde, bilinçaltında, çocuğu 3 yaşına geldiğinde o döngüsel zaman diliminde o duyguyu çocuğuna trans ediyor. Kuşaklar ötesi aktarım dediğimiz mevzu.
Evet.
Yani kendini analiz edip kendinle yüzleşip kendini aştığında, yetişkinliğinde bunu başarabildiğinde yeterince iyi bir anne baba olabiliyorsun.
Evet.
Bunları yapmazsan zaten zincir devam ediyor. Zinciri kıran sen olacaksın.
Evet.
O ailenin kuşaklar boyu aktarılan, hani vardır ya, her ailenin bir huyu suyu vardır. Her köyün kendine has bir tavrı tutumu, her ülkenin, her kültürün, öyle değil mi? Bu neden? Bu zincir sürekli devam ettiğinden. Bu zincirin sürekliliğini kırmak terapide bizim elimizde. Bunu yaparsak işte kuşaklar boyu geleceğe dönük bir yansıma yaratıyoruz. Yani senin burada yaşadığın değişim, şimdi bu bakış açın, gölge yönlerini buldun, keşfettin, analiz ettin, yenilerini tekrar karşılayabiliyorsun, onları analiz edip değiştirip dönüştürebiliyorsun, o sarmaldan çıkabiliyorsun ya ve yeni bir oluşum yaşadın kendi içinde.
Evet.
Bunu terapiye devam ederek gerçekleştirdin. Ne oldu? Sen bunu yaşadıktan sonra burada kaldı mı? Seninle kalmadı bu. Bu seninle kalmayacak. Seninle başlamadığı gibi seninle de son bulmayacak. Sen evladına aktaracaksın bunu. İlişkide olduğu sevdiklerine aktaracaksın bu yeni tarzını, yeni oluşumunu. Yani bu değişimini, bu olgunluğun ilişkide olduğun network'ündeki, ilişkide olduğun herkese yansıyacak. Ve bu yansıma çocuğundan onun çocuğuna devam edecek. Dolayısıyla bu kırılmayı, bu zincirin bozulması bugün burada kuşaklar boyu ileriye doğru, ileriye doğru akıp gidecek. Bu yüzden kişinin kendini gerçekleştirmesi, kendi ruhsal doğumunu yaratması, yaşatması çok önemli ve çok kıymetli bir şey. Burada oturduğumuzda, bunları konuştuğumuzda, bunları farkına vardığımızda yaptığımız için ne kadar kıymetli olduğunu görüyoruz, anlıyoruz ve bu iş doyumu, bu yaptığımız terapistlik becerisinin Doyumu birçok şeyin üstünde kalıyor. Birçok şey artık daha az önemde kalıyor. Sevdiğimiz için yapıyoruz. Ben sevdiğim için bu işi yapıyorum. Bunu gördüğüm, bildiğim, buna inandığım için yapıyorum. Yoksa yapabileceğim o kadar çok iş var, farklı yapabileceğim. Daha geçmişte yaptığım gibi.